Ben bugün Skywars oynuyorum. Evet arkadaşlar, Skywars videosuyla karşınızdayım. Bir videoyu da sessiz yapmıştım. Onda çok üzülmüştüm, böyle sürekli sohbet etmiştim falan. O video biraz garip olmuş olabilir. Ama şimdi düzgününü çekiyorum. Şöyle güzelce Skywars round'u yapalım dedim. Ee, bunu alırız, bunu da alırız. İdare eder, büyüsüzünden daha iyidir. En azından büyüsü var yani. Zaten ateş koruması niye var ki ya? Ben anlamıyorum ateş korumasını. Yani kim beni yakacak ki? Burada yakabilen bir eşya yok. Hani zor bir şekilde çakıl vardır belki buralarda. Bir herhangi bir map'te. Sonra onu da bir demir falan cevheri vardır. Sonra e, ben Fortnite oyuncu, oyuncusu gibi yapacağım. Bed Wars oynayan böyle sapık herifler oluyor ya. Tamamdır. Yes, aldım, aldım, aldım. Kılıcı da alalım. Keskinlik birmiş, olsun. Olsun. Of. Of. Arkadaşlar çok konuşamıyor olabilirim ama şu an var ya, mis mis mis. Nice. Şöyle alalım. Kaskımız da yoktu. Of. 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 Bu kadar stres bana yetti. Oo güzel. Her şey var. Yalnız bu kadar bloğu bir chest'ten. Bir de şu bizim öldürdüğümüz adam mı? Aynen. Sanırım o. Ha, yani sadece sen yukarı blok koyarak çıkabiliyorsun değil mi? E ben çıkma gibi bir yetkim yok ya da bunu yapamayacağım sana. Yani böyle bir şey olmadığı için ben oradan da sana bir şey yapamayacağım değil mi? Ne? Neyse, sorgulamıyorum. Minecraft'ı sorgulamayın. Şöyle tutar mı? Bir umut. Neyse ya. Ben bununla niye uğraşıyorum ki? Zaten ortayı lootladım. Şimdi benim üstüme atlamasın bu. Hadi ya. Aha. Tamamdır.
Neyse ben bununla niye uğraşıyorsam artık. Arkadaşlar ya işim gücüm yok sanki bununla uğraşacağım. Ortada da sanki elmas bloklar falan var. Adamı arkadaşını savunmak için gitti oraya falan. Çok duygusaldı aga be. Ayrıyetten sen de bana şöyle vurmaz mısın kanka ya? Ya team yapmayın işte. Team yok kanka. Biz Skywars'ta solo oynamaya girdik. Tek başımıza. Ya üf, bu Dream de bana taktı. Şimdi şöyle alalım. Şöyle keskinlik bir. Hani bir gelmez misin? Neyse ya. Ben şu an ne yapsam bilmiyorum ki. Tuttu. Tuttu. Şöyle bir tane daha. Tutturmak da zor. Ya bütün şey ona mı bekleyeceğim ya? Tüm video ona mı bekleyeceğim? Şöyle yapalım. Kanka yolunu da yaptım bak. Kılıcı çektim bekliyorum. Tam bu kadar kolay olacağını hiç düşünmemiştim. Gerçekten hiç düşünmemiştim ama olsun. Ne kadar kolay o kadar iyi. Senin yanına geliyorum ha. Dur ben şuradan sessiz sessiz mi? Sinsi sinsi geçeceğim. Böyle birinin arkasında falan. Şuradan gidelim. Kendimi bir ninja gibi hissediyorum. Ama değilim. Ama değilim. Biri birini öldürdü mü? Ha, chestler. Chestler şey oluyor. Güzel. Şimdi chest bulmamız lazım da. Çünkü lootumuz aslında iyi ya. Loot iyi. Sadece öylesine bulabiliriz. Aa, zaten clutch yapıyormuşum. Ben de öyle öylesine yürüdüm falan. Chest var. Ne? Bu kadar iyi chestler e, geliyor mu yani? Ben bilmiyordum bu kadar iyi olduğunu. Skywars'ta açtığım en iyi chestlerden biri, biri olabilir. Orada birbirini pataklıyor ama kim, kimdir, ne yapıyor falan. Zaten lootlamışlar. Ah!
Güzel. Tamam. Blok bunlarla kapatması güzel. Pickaxe'imiz var çünkü. Kazma var. Ha, burada Dream skinli adam. Yo, bu Dream skinli olan değilmiş. Al. Ben vurabilirim zannetmiştim. Şöyle. Neyse. Üç kişi kalmışız. O Dream skinli adam. Bu ve ben. Tam neyse, gidiyorum. Ben de elma yedim. Bak benimki ençli değil ama. Blok koy. Blok. İkimiz de blok koyma şeyi mi yapacağız? Ya benim pickaxe'im var ki. Ha tamam. Ben bunu yapamayacağım değil mi? Ne? Ne? Hayır. Hayır, sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun ya. Aga be. Neyse. Skywars'a bakın. Şurada yazıyor. Skywars'ta tekli takım olmak yasak. Biraz yanlış yazmışlar. Yok, aslında doğru. Ben niye yanlış dediysem. Şu of, güzel. Güzel, looty looty. Şimdi biri hemen bize geliyordur. Aa, mesela sen geliyorsun. Ben de seni şöyle okla alırsam ne olur? Adam blokla kapattı. Aa, senin arkandan bu adam geliyor. Ben de bu adamın canını azaltacağım. Şöyle gidelim. Efsanevi fight. Hadi. Güzel, şanslı kişi senmişsin. Şanslı kişi, geliyorum sana. Şöyle gidelim. Gidelim gidelim. Ha. Ya sen orada kal ya. Boş ver, tamam. Boş veriyorum seni. Neden biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Söyle diye demiştim. Oo, reis ne haber? Aa, okum bitti. Ama adam olduğunu sanıyor ve gelmiyor. Keşke tam tersi olsaydı. Oo, bu adamın kılıcı da iyi. Kılıcı da iyi, kılıcı da iyi.
Ne? Bu nasıl bir şanssızlık? Ben de son anda böyle vurdum yendim falan zannediyorum. Aa, küçük bir lag oldu. Arkadaşlar yenemediğim için özür dilerim ama her defasında yenmeye çok e, az kalmamış mıyız? Böyle bakıyorum falan. Bir de Skywars'ta iyiyim ben aslında. Sadece biraz iPad'in bir ayarlarıyla falan oynadım ben de. Uzun süredir bir de oynayamadım. Adamlar direkt gitmiş ya. Gel bari ben de sana gideyim. Herkes birbirine direkt gidiyor ya. Senin de zırhın falan yoktur. İki vuruşu öleceksin ya. Gerçekten iki kere vurdum ve öldü. Sen şaka yapıyorsun. En güçlü kılıç mı? Minecraft beni şımartıyorsun, sonra ben böyle alışıyorum. Öyle yapma. O. Tamam, aldım. Hızlı lootlama. Hızlı golden apple yeme. Keşke lag olup hızlı yeseydi. Oo güzel. Güzel. Yayım, ay okum da çok fazla. O da güzel. Her şey nice. Şuradan şuraya da dört blokluk zıplama zannetmiştim. Tamamdır. kırk üç tane varmış zaten bloğum. Ben de bloğum yok falan. Bir şey gelmez başımıza diye düşünüyordum. Ay bir inşallah bir şey e, başımıza bir şey gelmez diye düşünüyordum. Tamam. Of, be, beni bir salın. Beni bir salın. Önce beni bir salın. Tamam mı? Şu arkadaş sana bir gelsin. Aa, adam kazanmış. Ben de böyle bir şey yapabilirim. Arkadaşlar bu rounddan sonra oynamıyorum. Yani bitiriyorum videoyu. Tamamdır. Şimdi başlasın. Kimse ortaya gitmeyecek diyecektim ki o map o bu map değilmiş. Tamam. Karıştırıyorum bazen mapleri. Let's go.
Güzel. Ben bunu niye alıyorsam? Bir şey söyleyeceğim. Benim arkadaşlarım o kadar böyle her şeyi lootluyor ki. Ben böyle biraz daha sakin. Artık ne bileyim. Daha böyle mütevazıyım falan. İşte ne bileyim donum e, varsa o pantolonum varsa işte pantolon almıyorum. O varsa onu almıyorum. Şöyle ben, e, bilmem ne falan. Onlar böyle sekiz bin pantolonu olsa da bin, e, dört bin tamamlamadan şey yapmıyorlar. Ya ben anlamıyorum ya. Zaten var yani, bırak bari ben onu alayım. Yok. Yani veriyorlar ama ona gideceksin de onu yapacaksın da o zamana kadar ben pantolon bulurum. Evet, ne ihtiyacım var ki o zaman? Şöyle alalım. Burada bir adam vardı diyecektim ki varmış gerçekten. Nasıl? Tamam, Golden Apple'ımız fazla biraz. O yüzden bir tanesini yiyeceğim. Ve gerçekten Minecraft beni şımartıyor ya. Minecraft beni şımartıyor ya. Çok güzel. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Şöyle bir alalım seni. Tamam, aldık. Güzel. Şimdi üç kişi kalmış. üç kişi. Birincisi benim. Ha, orada bir adam var, burada bir adam var. Şöyle. Şöyle alırım mı ben bunu ya? Öldü mü? O gitti mi oradan? Ha yok, gitmemiş. Böyle vurayım buna. Sen de bana vur ya. Madem öyle. Aa, benim şeyim bitti. Tamam. Sen, ee, sen istedin. Bu A F K sanırım. Bu A F K'ymış, böyle yeni gelmiş sanırım. Ben bir de şuraları kapatıyorum. Tamamdır. Şimdi benim elmas zırhım var ya. Ben her türlü bende. Onu söylemem lazım. Ya sen niye benden sürekli korkuyorsun? Ha, korkmuyormuş. İki kişi kaldık. Ya sen ya ben. Gel buraya. Gel. Hadi aldık. Aldık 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 aldık. Süper. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olursanız gerçekten çok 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 mutlu olurum. Görüşürüz.